Merhaba dostlar, Gören Göz'e hoş geldiniz. Bugün Marvel evreninin en güçlü kahramanlarıyla Squid Game'in ölümcül oyunlarına katılıyoruz. Toplamda 4 aşamadan oluşan bu oyunlarda bakalım hangi kahramanımız şampiyon olacak. Oyuna başlamadan önce oyuncularımızı sayalım. Hulk, Iron Man, Thor, Örümcek Adam, Ant-Man, Groot, Deadpool, Hawkeye, Daredevil, Kaptan Amerika, Rocket Raccoon, Star-Lord, Drax, Black Panther, Natasha Romanoff, Wolverine ve Gamora. Unutmadan oyunlarımızda final etabına kadar herhangi bir insanüstü güç, büyü, sihir, teknolojik alet kullanımı yasak. Oyunlar bu özelliklere göre değerlendirilecektir. Hazırsanız hadi başlayalım.
İlk oyunumuz, kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu. Oyuncular robot bebeğe yakalanmadan bitiş noktasına ulaşmalıdır. Yakalanan veya süresi dolanlar elenecektir.
Kırmızı ışık yeşil ışık oyunu Squid Game'in ilk ve en tehlikeli oyunu olarak hem psikolojik baskı hem de fiziksel çeviklik gerektiriyor. Katılımcılar her iki komut arasında hızlı hareket etmek zorundalar. Ancak oyun alanındaki dev robot kırmızı ışıkta dönüp onları görüp yakalarsa eleme kaçınılmaz. Bu oyunun zorluklarından biri katılımcıların kırmızı ışıkta hareketsiz kalabilme kabiliyetine dayanmasıdır. Tek bir yanlış adım bile birinin hayatına mal olabilir. Bu yüzden bu aşama sadece hız değil, strateji ve soğukkanlılık gerektiriyor. Hulk normalde devasa gücüyle tanınan bir kahraman olsa da bu oyunda güçlerinden faydalanması yasak. Dolayısıyla hız konusunda sorun yaşayabilir. Çünkü fiziksel yapısı onu daha yavaş kılacaktır. Bu nedenle kırmızı ışıkta hareket etmesi büyük bir risk oluşturacak. Çünkü Hulk'ın büyüklüğü ve ağırlığından dolayı yavaş hareket edecek olması onu hızlı yakalananlar listesine sokabilir. Ancak motivasyonu ve azmi göz önüne alındığında sadece dikkatli bir şekilde ve sabırlı adımlarla ilerlemeye çalışacaktır. Fakat hız eksikliği nedeniyle elenme riski oldukça yüksek. O yüzden ilk elenen oyuncumuz Hulk oluyor. Iron Man'in zeki ve stratejik yaklaşımı bu oyun için avantaj sağlayabilir. Fiziksel olarak zırhının hızı normal bir insana göre çok iyi olsa da bu oyunda zırhının avantajını kullanamıyor. Bu durumda Iron Man'in mükemmel stratejik düşünme yeteneği devreye giriyor. Hızlı refleksleri ve sabırlı yaklaşımı sayesinde yeşil ışıkta hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Bu nedenle bu turu başarılı bir şekilde tamamlayacaktır. Thor, tanrıların gücüne sahip olmasına rağmen bu oyunda özel güçlerini kullanamıyor. Ancak hız konusunda çok büyük bir avantaja sahip. Thor son derece çevik ve dikkatli bir savaşçıdır. Kırmızı ışıkta oldukça dikkatli ve stratejik olursa hızının yanı sıra hareketlerini durdurma konusunda da başarılı olabilir. Ancak bazen az da olsa aşırı güven duygusu nedeniyle hareket edebileceği anları kaçırabilir. Dolayısıyla birazcık zorlansa da Şimşek Tanrısı Thor bu turu başarıyla tamamlayacaktır.
Peter Parker'ın çevikliği, keskin refleksleri ve zekası kırmızı ışık yeşil ışık oyununda ona büyük bir avantaj sağlayacaktır. Örümcek Adam'ın yetenekleri oyunu sadece dikkatle değil, aynı zamanda hızlı tepki verme yeteneğiyle kazanmasını sağlar. Yeşil ışıkta hızla ilerlerken kırmızı ışıkta birden durma konusunda hiç zorlanmayacaktır. Ancak bazen fazla heyecanlanabilir ama bu durumun Örümcek Adam'ı durduramayacağı kesin. Ant-Man'in fiziksel güçleri olmasa da stratejik zekası ve çevikliği dikkatle hareket etmesini sağlayacaktır. Kırmızı ışıkta herhangi bir ani hareketten kaçınarak, kurallara uyarak dikkatli bir şekilde ilerleyecektir. Ve büyük bir ihtimalle hiç sorun yaşamadan geçen diğer bir kahramanımız olacaktır. Groot'un ağaca dönüşme yeteneği olmasa da normalde büyük ve güçlü bir varlık olmasına rağmen bu oyunda sadece hareket edebilme kabiliyetiyle yarışıyor. Ancak çevikliği düşük ve genelde oldukça yavaş bir hareket hızına sahip. Kırmızı ışıkta dikkatli olması gerektiği için yavaş hareket etmesi büyük bir risk yaratır ve büyük bir ihtimalle bu karakter hızından dolayı bu turda elenecektir. Deadpool'un zekası ve sabrı oldukça iyi olsa da sabırsızlığı ve bazen dikkatsiz hareketleri ona büyük bir dezavantaj yaratabilir. Kırmızı ışıkta dikkatli olmak zorunda kalacak olsa da kendine güveni ve esprili yaklaşımı oyun sırasında odaklanmasını zorlaştıracaktır. Ancak çevikliği ve dikkatli adımları onu bir adım öne çıkarabilir. Bu nedenle ilk turu başarıyla geçecektir. Hawkeye hızdan daha çok stratejiyle öne çıkan bir karakter. Dikkatli ve sabırlı bir kişiliğe sahip olmasının yanı sıra çevikliği ve refleksleri de oldukça iyidir. Kırmızı ışıkta hareketsiz kalmakta zorlanmaz. Yeşil ışıkta ise hızlıca hareket edecektir. Kendine olan güveniyle dikkatini kaybetmeden ilerleyebilir ve bu turu hiç zorlanmadan geçecektir. Daredevil görme engelli olsa da üstün duyuları sayesinde mükemmel bir çevikliğe sahip. Ses, kokular ve dokunuşuyla yön bulma yeteneği kırmızı ışık yeşil ışık oyununda büyük bir avantaj sağlayacaktır bu karakterimize. En ufak bir ses değişikliğini bile hissedebilir ve bu sayede kırmızı ışıkta durmasını çok iyi bir şekilde ayarlayabilir. Bu yüzden bu turu en rahat geçen kahramanlardan birisi olacaktır. Kaptan Amerika muazzam çevikliği ve fiziksel dayanıklılığıyla bilinir. Oyunda kırmızı ışıkta durmakta zorlanmaz ve dikkatli bir şekilde hareket eder. Disiplini ve stratejik düşünme becerisi sayesinde turu başarılı bir şekilde geçecektir. Rocket Raccoon hız ve çeviklik konusunda oldukça yetenekli olsa da fiziksel olarak insanlardan daha küçük ve daha az dayanıklı. Bu yüzden robot onu oyun alanında kolayca fark edebilir. Ayrıca sabırsızlığı ve zaman zaman dikkatsizliği de onun aleyhine olacaktır. Yeşil ışıkta hızlı ilerleyebilir ancak kırmızı ışıkta dikkatini kaybetmesi ve ani hareketler yapma olasılığı çok yüksek. Bu nedenle Rocket Raccoon bu turda elenecektir.
Star-Lord zekası ve stratejik düşünme yeteneğiyle tanınır. Ancak çevikliği o kadar da iyi değildir. Fakat bu oyun sabır ve dikkat gerektirdiğinden Star-Lord'un stratejik yaklaşımı ona yardımcı olacaktır. Kırmızı ışıkta dikkatli bir şekilde duracak, yeşil ışıkta ise hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Ancak bazen mizahi yaklaşımı nedeniyle çok rahat davranabilir ve dikkatsiz hareket edebilir. Ama Star-Lord tüm bunlara rağmen bu turu başarıyla tamamlayacaktır. Drax fiziksel olarak son derece güçlü ve dayanıklı bir kahraman. Ancak çevikliği birazcık eksik. Yavaş hareket eder ve sabırsızlık gösterebilir. Bu oyun hem hız hem dikkat hem de sabır gerektirdiği için Drax bu konuda bayağı bir zorlanacaktır. Kırmızı ışıkta durmakta zorlanabilir. Çünkü fiziksel gücü ve sabırsızlığı bazen fazla hızlı hareket etmesine neden olabiliyor. Dolayısıyla Drax bu turda elenecektir. Black Panther çevikliği ve refleksleriyle ünlüdür. Fiziksel olarak insanüstü bir hızla hareket edebilir. Ancak burada güç kullanmak yasak. Yine de mükemmel bir stratejisttir ve büyük bir ihtimalle oyunda sabırlı ve dikkatli bir şekilde hareket edecektir. Hızlı refleksleri sayesinde kırmızı ışıkta hareketsiz kalıp yeşil ışıkta hızlıca hareket edeceğine eminim. Ve bu nedenle bu turdan kolayca geçecektir. Natasha çevikliği ve stratejik zekası ile bu oyunda oldukça avantajlıdır. Kırmızı ışıkta hızlı durabilir ve yeşil ışıkta da sabırlı bir şekilde ilerler. Çevikliği sayesinde rakiplerinden daha hızlı hareket edecektir ve dikkatini kaybetmez. Ayrıca sabırlı ve stratejik bir oyuncu olarak dikkatli bir şekilde geçiş yapabilir. Yani turu çok kolay bir şekilde geçecektir. Wolverine dayanıklılığı ve çevikliği ile tanınır. Ayrıca müthiş hızlı hareket etme yeteneğine sahiptir. Ancak sinirli bir yapıya sahip olduğu için bazen sabırsızlık gösterebilir. Bu oyun sabır ve dikkat gerektirdiğinden Wolverine'in dikkatsizliği onu zor durumda bırakabilir. Kırmızı ışıkta hızlı hareket etme ve zaman zaman sabırsızlık gösterebilir. Yine de çevikliği ve dayanıklılığı sayesinde oyunu geçme şansı oldukça yüksek. Bu nedenle geçtiğini varsayıyoruz. Gamora fiziksel olarak son derece çevik ve stratejik bir savaşçı. Kırmızı ışıkta dikkatlice durabilir. Yeşil ışıkta ise hızlıca ilerler. Gamora'nın disiplinli yaklaşımı ve sabrı onu bu oyunda çok başarılı kılacaktır. Ayrıca doğuştan gelen bir stratejist olması da dikkatini kaybetmeden hareket etmesine yardımcı olacağından bu turu başarılı bir şekilde geçecektir.
Kalan oyuncu sayısı 13. Sıradaki oyunumuz kurabiye oyunu. Oyuncular kurabiyeleri kırmadan şekilleri çıkartmalıdır. Kurabiyesini kıran veya süresi dolanlar elenecektir.
Bu oyun dikkat ve sabır gerektiren zorlu bir oyun. Katılımcıların kurabiye şekillerini kırmadan çıkarmaları gerekiyor. Kurabiyenin şekli kırıldığında o karakter elenir. Buradaki zorluk sadece kurabiyenin şeklinin ince işçilik gerektirmesiyle sınırlı değil. Aynı zamanda karakterlerin sabır, dikkat ve zihinsel dayanıklılık sınırlarını test etmekle ilgili. Iron Man zekası ve mükemmel stratejik düşünme yeteneğiyle tanınır. Fakat bu oyun el becerisi ve dikkat gerektiren bir oyun olduğu için Iron Man'in güçlü zırhı bu oyunda işe yaramayacaktır ki zaten kullanamaz. Ancak zekası sayesinde çok dikkatli hareket edebilir. Zırhını kullanmasa da elleri oldukça hassastır. Iron Man kurabiyenin etrafındaki şekli dikkatlice kesmeye çalışarak bu turu başarıyla geçebilir. Thor güçlü bir tanrı ve müthiş bir savaşçı olsa da bu oyunda güçlerini yani kaslarını kullanamayacak. Thor'un elleri çok güçlü olduğu için kurabiye kesme işini zorlaştırabilir. Bu oyun fiziksel güçten ziyade dikkat gerektiriyor. Ve Thor'un sabırsızlığı ve tabii ki de güçlü elleri kurabiye şeklinin kırılmasına neden olabilir. Bu yüzden dikkatini kaybedip şekli kırma riski oldukça fazla. O yüzden Thor bu turda elenecektir. Örümcek Adam'ın çevikliği ve hassas dokunuşları onu bu oyun için çok uygun bir aday haline getiriyor. Ellerinin refleksleri ve dikkatli yaklaşımı sayesinde kurabiyeyi keserken çok dikkatli olabilir. Ayrıca sabırlıdır ve zorluklar karşısında soğukkanlılığını koruyabilir. Dolayısıyla kurabiyenin kırılma riskini en aza indireceğinden başarılı bir şekilde bu turu geçecektir. Ant-Man'in dikkatli ve sabırlı bir karakter olarak bu oyunu geçme şansı oldukça yüksektir. Deadpool genellikle sabırsız ve dürtüsel bir karakterdir. Zekası ve hızlı tepki verme yeteneği olsa da bu oyun sabır ve dikkat gerektirdiği için Deadpool'un dikkatsizliği büyük bir sorun olabilir. Deadpool'un bazen hızlı hareket etmeyi tercih etmesi kurabiye şeklinin kırılmasına yol açabilir. Bu yüzden büyük bir olasılıkla Deadpool bu turda elenecektir. Hawkeye keskin gözleri ve stratejik zekası ile dikkatli bir oyuncu olacaktır. Ellerinin hassasiyeti okçuluk yeteneklerinden kaynaklı oldukça iyi. Bu da kurabiye şeklini kesmede ona bir avantaj sağlayacaktır. Ayrıca bu karakter çok sabırlıdır ve dikkatli hareket eder. Bu yüzden oyunu geçme olasılığı çok yüksek. Daredevil görme engelli olmasına rağmen diğer duyularını çok iyi kullanabilen bir kahramandır. Dokunma duyusu son derece hassastır ve kurabiye şekliyle çok dikkatli bir şekilde uğraşabilir. Hareketlerini hislerle yönlendirebileceği için kurabiye şeklinin kırılmasını önleyerek dikkatlice bu turu geçebilir.
Star-Lord zekası ve eğlenceli kişiliğiyle tanınır. Fakat sabırsızlık ve dikkatsizlik zaman zaman onun zayıf yönleri olabiliyor. İşin kötü kısmı bu oyun fazlasıyla sabır ve dikkat gerektiriyor. Star-Lord'un eğlenceli ve bazen dikkatsiz yaklaşımı kurabiyenin şeklinin kırılmasına neden olabilir. Ayrıca hızlı bir şekilde ilerlemeyi tercih edebilir ve bu kurabiyeye zarar verebilir. Bu yüzden Star-Lord büyük bir ihtimalle bu turda elenecektir. Natasha çevikliği, el becerisi ve stratejik zekası ile bu oyunda çok başarılı olabilir. Yüksek dikkat ve odaklanma yeteneği sayesinde kurabiye şeklini dikkatli bir şekilde çıkarabilir. Natasha özellikle sabırlı bir savaşçı olduğundan bu tür dikkat ve hassasiyet gerektiren bir oyunda büyük bir avantaj sağlar. Wolverine fiziksel olarak çok güçlü ve dayanıklı bir karakterdir. Ancak bu oyunda kas gücü kullanılmaz ve bu nedenle sabır çok daha önemli bir hale geliyor. Wolverine'in de fazla sabırlı bir karakter olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu da onun dikkatini hızlıca kaybetmesine neden olabilir. Ayrıca ellerinin güçlü olması kurabiye şeklinin kırılmasına da yol açabilir. Sabırsızlık ve aceleci davranışları onu zor durumda bırakacağından Wolverine bu turda elenecektir. Gamora disiplinli, stratejik ve çevik bir kahramandır. Sabırlı yaklaşımı sayesinde bu oyunda oldukça başarılı olabilir. Ellerinin hassasiyeti ve dikkatli hareket etme yeteneği kurabiye şeklini keserken büyük bir avantaj sağlayacaktır. Ayrıca Gamora'nın stratejik zekası her adımını dikkatlice planlayarak kurabiye şeklini başarıyla çıkarmasına yardımcı olacaktır.
Kalan oyuncu sayısı 9. Sıradaki oyun. Gece yarısı kavgası. Tek kural oyuncuların bu gece yarısı kavgasından sağ çıkmasıdır.
Gece yarısı olan kavgalar Squid Game'in belki de en karmaşık ve en beklenmedik sahnelerindendir. Her şey karanlıkta ve gizlilik içinde geçerken katılımcıların yalnızca fiziksel gücü değil, stratejik zekaları da hayatta kalmalarını sağlıyor. Iron Man süper zırhı ve teknolojiye dayalı gücüyle tanınır. Fakat bu oyunda zırhını kullanamayacak. Yalnızca fiziksel yetenekleriyle mücadele etmesi gerekecek. Zekası ve stratejik düşünme kabiliyeti bu kavgada nasıl hayatta kalacağını belirlemesinde ona yardımcı olabilir. Iron Man genellikle mantıklı düşünen biri olduğundan ilk başta kavgadan uzak duracaktır ve durumu analiz edecektir. Ancak doğrudan kavgaya dahil olduğunda fiziksel olarak pek de avantajlı olmayacak. Bu yüzden bu kavga esnasında elenecek ilk kişi Iron Man olacaktır. Örümcek Adam çevikliği, refleksleri ve keskin duyuları ile oldukça yetenekli bir kahramandır. Kavga başladığında çevikliğini kullanarak hızlıca hareket edebilir ve kendini savunmak için zeki hamleler yapabilir. Ayrıca olayları hızlıca analiz etme ve kaçma yeteneği onu hayatta kalmasında büyük bir avantaj sağlayacaktır. Diğerleriyle kavgaya girmeden fırsatçı bir şekilde etrafındaki kişileri gözlemleyebilir ve gerekli olduğunda müdahale edebilir. Bu yüzden bu kahramanımız bu turda hayatta kalacaktır.
Ant-Man fiziksel olarak değişken boyutlarıyla tanınan bir kahraman. Ancak bu özelliği kavgada ona büyük bir avantaj sağlamayacak. Çünkü kullanımı yasak. Bu da onu tıpkı Iron Man gibi olası basit bir hedef haline getireceğinden bu turda elenecektir. Hawkeye okçuluk yetenekleri ve keskin gözleriyle tanınan bir kahraman. Kavga anında Hawkeye uzak mesafelerden düşmanlarını etkisiz hale getirebilir ve kavgada stratejik olarak güçlü bir konum alabilir. Ancak yakın dövüşte pek güçlü bir karakter değil ve bazen kendini savunma konusunda zorlanabiliyor. Ancak yine de böyle bir kavgada hayatta kalma olasılığı çok yüksek olacaktır. Daredevil görme engelli olmasına rağmen diğer duyularını mükemmel bir şekilde geliştirmiştir. Özellikle de işitme duyusu o kadar hassastır ki kavgada neler olup bittiğini çok net duyabilir. Bu ona düşmanlarının ne yapacağını önceden tahmin etme avantajı sağlayacaktır. Ayrıca dövüş becerileri oldukça gelişmiştir ve yakın dövüşte çok güçlüdür. Kavga başladığında çevresini ve düşmanlarını sesle algılayarak stratejik hareket edeceğinden bu turda hayatta kalacaktır. Kaptan Amerika mükemmel dövüş yeteneklerine sahip bir asker. Ayrıca tabi sabırlı ve soğukkanlı bir karakter. Bu da onu bu tür bir hayatta kalma savaşında büyük bir avantajlı hale getiriyor. Çünkü hem savunma hem de saldırı yetenekleri birçok kahramandan iyi. Bu nedenle bu turda hayatta kalacaktır. Black Panther çevikliği, refleksleri ve stratejik zekasıyla tanınır. Kavga başladığında büyük bir ihtimalle hemen zekice bir konum alacaktır ve çevresindeki durumu değerlendirecektir. Yüksek zekası ve sabrı sayesinde panik yapmayacaktır. Bu nedenle böyle bir kargaşanın ortasında hayatta kalmayı başaracaktır. Natasha zaten profesyonel bir savaşçıdır. Hız ve dövüş becerileri sayesinde bu tür bir kavganın içinde çok başarılı olacaktır. Ayrıca soğukkanlılık ve dikkatli düşünme konusundaki becerisi onun bu tür bir kargaşa esnasında hayatta kalmasını sağlayacaktır. Kavga sırasında başkalarına odaklanarak ve yerinde stratejik hamleler yaparak kendini koruyabilir ve bu sayede diğer tura başarıyla geçecektir. Gamora bir savaşçı olarak yüksek bir zekaya ve dayanıklılığa sahip bir karakter. Çevikliği ve dövüş becerileri sayesinde kavga başladığında etkili bir savunma yapabilir. Gamora genellikle kavgadan kaçmak yerine kontrolü eline almayı tercih edecek bir karakter. Gamora'nın stratejik yaklaşımı ve dövüş becerisi onu bu tür bir kavgada hayatta tutacaktır.
Kalan oyuncu sayısı 7. Sıradaki oyun, cam köprü oyunu. Oyuncular köprüden düşmeden karşıya geçmelidir.
Squid Game'in belki de en tehlikeli ve psikolojik baskıyı artıran oyunlarından birisi cam köprü oyunudur. Katılımcılar üzerinde hem kırılgan hem de sağlam camların olduğu bu köprüden geçmek zorundadır. Katılımcılar doğru yolu bulamazlarsa ölümcül bir düşüş yaşarlar. Bu bölümde hız, dikkat ve soğukkanlılık ön planda olacak. Ancak daha da önemli olan her karakterin kişisel özellikleri ve oyunları nasıl yorumladığıdır.
Kaptan Amerika olağanüstü bir lider ve soğukkanlı bir kahramandır. Bu oyun sadece fiziksel yetenekler değil, daha çok gözlem yapma, dikkatli düşünme ve strateji gerektiriyor. Kaptan Amerika soğukkanlılığını koruyarak çevresindeki her hareketi dikkatli bir şekilde gözlemler. Sabırlı ve stratejik yaklaşımı sayesinde diğer oyunculardan önce hangi camın sağlam olduğunu fark edebilir. Hız açısından biraz dezavantajlı olsa da doğru camı seçerken dikkatli ve kararlı bir şekilde ilerleyeceğinden bu turu geçecektir. Örümcek Adam'ın duyusal farkındalığı ve çevikliği doğrudan camları ayırt etmesine yardımcı olamayacaktır. Ayrıca hızlı hareket etme yeteneği olsa da doğru camı seçme konusunda büyük bir dezavantaja sahip ve bu nedenle diğer oyuncuların gerisinde kalıyor. Bu nedenle bu turda oyuna veda edecektir. Hawkeye'in okçuluk yetenekleri ve gözlem gücü çok güçlüdür. Fakat bu oyun tamamen stratejik gözlem ve soğukkanlılık gerektiren bir oyun. Dolayısıyla Hawkeye'in okçuluk yetenekleri burada işe yaramaz. Çünkü camların sağlam mı, kırılgan mı olduğunu anlamak için doğrudan gözlem yapmak gerekiyor. Gözleri keskin olsa da doğru camı seçmekte zorlanacak ve nihayetinde bu turda elenecektir. Black Panther'in çevikliği ve süper insan güçleri bu oyunda ona büyük bir avantaj sağlayamaz. Çünkü cam köprü oyununda sadece iyi gözlemleyen ve doğru stratejiye sahip bir karakter geçebilir. Bu yüzden Black Panther doğru camı seçme konusunda bazı zorluklar yaşayacaktır. Ve bu da onun oyun dışı kalmasına neden olacaktır. Daredevil'ın durumu biraz daha farklı. Çünkü görme engelli olsa da diğer duyuları son derece gelişmiştir. Özellikle işitme duyusu sayesinde çevresindeki her titreşimi ve sesi mükemmel şekilde algılar. Camların kırılgan ya da sağlam olması konusunda gelen titreşimleri hemen fark edebilir. Bu özellik ona cam köprü oyununda büyük bir avantaj sağlayacaktır. Hızlı düşünme yeteneği ve çevikliği de ona doğru camı bulma konusunda yardımcı olacağından bu turu başarıyla geçecektir. Natasha profesyonel bir savaşçı olduğundan onun efsanevi dövüş yetenekleri ne yazık ki bu turda işe yaramayacaktır. Çünkü bu turda gözlem ve strateji ön planda. Bu nedenle sağlam camları seçme konusunda bazı zorluklar yaşayacağından bu karakter de oyuna bu turda veda edecektir. Gamora bir savaşçı olarak oldukça güçlüdür. Ancak cam köprü oyunu dediğim gibi çeviklik ve gözlem yeteneğiyle kazanılacak bir oyun. Gamora'nın dövüş becerileri bu oyunda çok fazla işe yaramayacak. Diğer oyuncuların hareketlerini gözlemleyerek sağlam camları seçmek oldukça zor olabilir. Bu nedenle refleksleri nedeniyle ilerleyen anlarda büyük ihtimalle doğru camı seçmekte zorluk yaşayacağından oyundan elenecektir.
Kalan oyuncu sayısı 2. Son oyun, teke tek ölüm müsabakası.
Teke tek ölümüne dövüş oyunu. Oyuncuların birbirlerine karşı fiziksel dövüş yaparak hayatta kalmaya çalıştığı, tüm stratejik zekalarını ve dövüş yeteneklerini kullanmalarını gereken bir mücadeledir. Bu sefer Kaptan Amerika ve Daredevil arasında bir düello olacak ve her ikisinin de süper güçleri son tura özel olarak açık olacağından nasıl bir mücadele olacağını inceleyeceğiz. Kaptan Amerika süper insan gücü, hız ve çevikliği sayesinde dövüşte büyük bir avantaja sahiptir. Ayrıca mücadele deneyimi ve stratejik zekası onu bir savaşçı olarak çok güçlü kılar. Soğukkanlılık ve stres altında mücadele edebilme yeteneği oldukça gelişmiştir. Ayrıca kalkanı ile savunma ve saldırı yapabilme yeteneği de ona artı bir avantaj sağlar. Kalkanını Daredevil'ın hamlelerini savuşturmak için de kullanabilir. Daredevil görme engelli olmasına rağmen diğer duyularını son derece gelişmiş şekilde kullanabilir. Özellikle işitme duyusu ona çevresindeki her hareketi ve ses dalgasını algılama yeteneği sağlar. Bu ona rakibinin her hamlesini erken fark etme ve ona göre tepki verme yeteneği sunar. Ayrıca Daredevil'ın çevikliği ve hızlı refleksleri onu zorlu dövüşlerde hayatta kalması için güçlü kılar. Ancak süper insan gücü veya dayanıklılığı olmadığı için uzun süren bir dövüşte zorlanacaktır. Bu teke tek ölümüne dövüş oyununda her iki kahramanın da güçlü yanları var. Ancak Kaptan Amerika'nın fiziksel gücü ve dayanıklılığı Daredevil'ın çevikliğine karşı belirleyici olacaktır. Daredevil, Kaptan Amerika'nın fiziksel gücüne karşı koymakta zorlanabilir ve fazla çevik olsa da Kaptan Amerika'nın süper insan güçleri onu alt etmekte avantaj sağlayacaktır. Sonuç olarak bu teke tek ölümüne dövüş oyununda Kaptan Amerika'nın süper insan gücü, dayanıklılığı ve stratejik zekası ona galibiyeti getirecektir. Daredevil ise çevikliği ve duyusal farkındalığı ile etkili olmasına rağmen Kaptan Amerika'nın gücü karşısında elenecektir. Peki sizce böyle bir karşılaşmada kim kazanırdı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.